Hepimiz hayatımızın en büyük değişimini yapmak istiyoruz, değil mi? Peki zengin insanlar bunu nasıl yapıyor? Onların sırlarını öğrenmek ve kendi hayatımıza uygulamak ister misiniz? İşte karşınızda Milyoner Aklın Sırları. Çoğumuz çocukluğumuzdan itibaren aynı şeyleri öğrendik. Okula git, güzel notlar al, iyi bir iş bul ve emekliliği bekle. Bu klasik yol, güvenli gibi görünebilir ama aslında sizi sınırlayan bir tuzak olabilir. Zengin insanlar bu düşünce yapısını tamamen değiştirir. Onlar, zamana göre değil, sonuçlara göre para kazanmayı tercih ederler. Onlar için önemli olan ortaya koydukları performans ve elde ettikleri sonuçlardır. Düzenli bir maaş almak güven verici olabilir, ancak bu güvence genellikle bir tuzaktır. Kiyosaki'nin dediği gibi, finansal olarak eğitimsiz olanlar maaş çekinin kölesi olurlar. Gerçekten başarılı olmak ve zenginleşmek istiyorsanız, güvenceden vazgeçip kendi başarınıza yatırım yapmalısınız. Zengin insanlar, performanslarına göre kazanmaktan korkmazlar. Aksine bu onları eder. Parasal başarıya ulaşmanın bir diğer anahtarı da paranızı nasıl yönettiğinizdir. Zengin insanlar, paralarını iyi yönetirler ve her zaman geleceğe yatırım yaparlar. Peki siz paranızı nasıl yönetiyorsunuz? Eker'in önerdiği gibi, bir finansal özgürlük hesabı açarak gelirinizi akıllıca kullanabilirsiniz. Bu hesap, gelecekteki yatırımlarınız ve pasif gelir kaynaklarınız için bir temel oluşturur. Unutmayın, büyük paraları yönetmeden önce küçük miktarları yönetme alışkanlığı edinmelisiniz. Zengin insanlar her zaman fırsatlara odaklanırlar. Onlar, çok rekabet var, bu işte başarılı olamam demezler. Aksine, rekabetin fırsat anlamına geldiğini bilirler. Yani bir sektörde rekabet varsa, orada müşteri de vardır. Zengin insanlar riskleri değerlendirir ve bilinçli kararlar alır. Onlar için başarının anahtarı, fırsatları görmek ve doğru zamanda harekete geçmektir. Büyük düşünmek zengin olmanın anahtarıdır. Zengin insanlar büyük oynar ve büyük hedefler belirler. Peki ya siz? Sadece küçük hedeflerle mi yetiniyorsunuz? Kendinize daha büyük hayaller kurmak ve bunların peşinden gitmek için izin verin. Kendinize güvenin ve büyük düşünmeye cesaret edin. Unutmayın, büyük hedefler, büyük başarılar. Zengin insanlar sorunlardan kaçmazlar. Aksine onları birer fırsat olarak görürler. Onlar için önemli olan, her sorun karşısında büyüyüp gelişmektir. Başarı, sorunların boyutuyla değil, sizin bu sorunlara karşı nasıl bir tutum sergilediğinizle ilgilidir. Zengin olmanın sırrı, kendinizi her zaman sorunlarınızdan daha büyük görmek ve bu Zengin insanlar, sürekli öğrenerek ve kendilerini geliştirerek başarılı olurlar. Onlar için hayat, sürekli bir öğrenme sürecidir. Eğer siz de finansal özgürlüğe ulaşmak istiyorsanız, para ve başarı hakkında daha fazla bilgi edinmeli ve öğrendiklerinizi hayata geçirmelisiniz. Başarı, öğrenilen bir yetenektir ve bu yeteneği geliştirmek sizin elinizde.
Pasif gelir, zengin olmanın ve finansal özgürlüğe ulaşmanın en önemli yollarından biridir. Para oyununda kazanmak için aktif gelirinizi garantiledikten sonra pasif gelir kaynakları oluşturmalısınız. Pasif gelir, sizin çalışmadığınız zamanlarda da para kazandıran gelir türüdür. Zengin insanlar, paralarının onlar için çalışmasını sağlarlar ve böylece uzun vadeli bir finansal özgürlük elde ederler. Zengin insanlar, korkularına rağmen harekete geçerler ve her zaman büyümeye devam ederler. Siz de milyoner aklının sırlarını keşfetmek ve finansal özgürlüğe ulaşmak için bugün harekete geçin. Eğer bu videodan ilham aldıysanız, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizinle birlikte bu yolda ilerlemek için sabırsızlanıyoruz. Bir sonraki videoda